Selam dostlarım, bugün sizlerle birlikte size e, Roblox'ta nasıl giriş yapabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bu videoyu çok da ünlü yapmayın. Tayyip Erdoğan görür. Lütfen ünlü yapmayın bu videoyu. Şimdi arkadaşlar bu gördüğüm Aptidio diye bir tane uygulama var. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyorsunuz. Buraya up up to D O yazıyorsunuz. Up to D Up to to D. Bir dakika arkadaşlar. Yanlış söylemişim. Arkadaşlar şurada Aptoide Aptoide yazıyorsunuz. Tabi arkadaşlar sizin için siliyorum. Ya da silmiyorum. Up to I D. Bunun aynısını yazıyorsunuz. En üstte çıkana bas basıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ben de inik olduğu için burada indir yazmayacak. Burada burada indir yazacak. Ona basacaksınız. İnecek. Ee, bak. İndire basıyorsunuz. Lan up diyor. Güncel. Tam bunu da güncelleyelim. Onu yüklediğinizde sonra oyunlara basıyorsunuz, aramaya basıyorsunuz. Arkadaşlar bu Discord da olur veya erişim engeli gitsin. Mesela buraya Roblox yazıp tamam dedik. Tayyip Erdoğan gelmez. Bakın böyle. Bir de arkadaşlar App Store, Play Store or, oradan V P N yüklemeniz lazım. O zaman görüşürüz. Şimdi görüşmeyelim <laughs> arkadaşlar.
Mistik şans çıktı arkadaşlar. Mailim, mailim gözükmüyor tam. Arkadaşlar internet çekmiyor. Pardon. Yani arkadaşlar kanalımı da tam da yeni bir gün yenilediğim gün at- attım bu videoyu. Arkadaşlar sonra bak arkadaşlar Aptoide'yi sileceğim sizin için. Nasıl yükleyeceğinizi gösteriyorum. Tamam, Aptoide'yi sildim. Google'a girdim. Aptoide yazdım. Arkadaşlar. Tamam, en üstteki çıkanı tıklamam. Çözemeyenler için İnternet çok çekmediği için sizde bir tane ekran çıkacak. Yani geç çıkacak. Arkadaşlar bunun yükleneceği yok. Tamam. İndir butonu nerede? İndir butonu. Arkadaşlar Android'de arkadaşlar şimdi e, Apple Apple'a sorarsanız arkadaşlar, yani Apple'da da yükleyebilirsiniz. Apple'da arkadaşlar e, App Store'dan Google yüklenebiliyor. Yani Google varsa yükleyebilirsiniz. Google, e, Apple kullananlar Google yük Google yükleyip buraya Aptoide yazıp benim yaptıklarımı yapsın. Zaten oraya ne bileyim eşimin geri getirilen Discord, Roblox, yani arkadaşlar bunları açabiliyorsunuz. O zaman bay bay.